Neredeyim ben? Nereye gidiyoruz?
Ambulanssız. Özel bir kliniğe götürüyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum ben, bırakın beni.
Sakin ol. Sakin ol.
Çözün beni, bir şey yok lan ben çöz.
Sakin ol. Sakin ol.
Bırak beni. Bırak dedim beni.
Sakin ol. Çabuk sakinleştirici yap, çabuk.
Sakin.
Çabuk.
Hey. Sakin ol. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyim böyle kardeş.
Hı.
Şu duymazsa sen de az yaklaş, bir şey diyeceğim. Yaklaş yaklaş. Daha da yaklaş. Sakin ol, sakın merak etme, bak gebertirim. Sakın. Olduğu yerde kal.
Sakın bir delilik yapma. Sakın.
Bu dediğine dikkat alacağım. Ama benim dediklerimi yaparsam bir sıkıntı çıkmaz. Söyle durdursunlar arabayı.
Yapamam.
Söyle durdursunlar arabayı.
Yapamam.
Ulan söyle arabayı durdursunlar. Benim ceza ehliyetim yok ha. Başıma bir şey gelmez, sıkarım kafana gidersin burada. Söyle!
Ambulansı durdurun. Çabuk. Çabuk ambulansı durdurun.
Durdur.
Durdurun şu arabayı.
Kelepçemi çöz. Sakın bir hareket yapma. Doğru karar verdin kardeş. Aç kapıyı.
Aç. Kapıyı aç. Çabuk.
Dön arkana. Aç hadi! İn aşağı. Sen de in hadi. İn aşağı.
Efendim?
Hilal Hanım, size kötü bir haberim var.
Ne oldu yine?
Mehmet İnce maalesef kaçtı.
Ne demek kaçtı ya? Baygın adam nasıl kaçabilir arkadaşlar? Saçmalamayın artık.
Ayıldı. Bir anda silahımı aldı. Hiç anlayamadım.
Neredesiniz?
İkinci köprü yolunu geçmiştik. Ataşehir kavşağı.
Maraşlı. Kaçmış. Üstelik silahı da var üstünde.
Nereye gider ki?
Bilmiyorum yani acil bulmamız lazım. Hemen aramaya başlayın çabuk.
Tamam, ben hallediyorum.
Hadi.
Hilal? Hayırdır?
Mehmet kaçtı. Üstelik silahı da var.
Nasıl yani? Ne demek kaçtı?
Yani sorma. Ya her an her şeyi yapabilir. Benim senden bir ricam olacak bak. Eğer herhangi bir şekilde seninle temas kurarsa ya da ararsa bana haber vermeni rica ediyorum, olur mu?
Tamam, tabii ki.
Ben seni bulmak isteyebileceğini düşündüm.
Yani eve gelmez ama sanmıyorum Hilal.
Tamam, sen yine de evde bekle, olur mu? Ya ben her ihtimale karşı senin yanına birilerini göndereceğim. Zeliş için de gönderirim. Yani uğrama ihtimali olan her yere birilerini göndereceğiz.
Tamam, bir şey olursa haber ver ama olur mu?
Tamam, tamam tabii ki. Çok sağ ol.
Halacığım, görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Mahurcuğum nereye?
Adam alın. Güzelce konuşun. Paramızı versin. Ha, eğer vermem falan derse siz de o zaman usulüne göre konuşun.
Bir bey geldi, sizi görmek istiyormuş.
Kimmiş, kimin nesiymiş?
Garip bir adam böyle, tuhaf biri. Çok önemliymiş, öyle söyledi.
İyi, gelsin bakalım.
Buyurun.
Buyur hemşerim. Kime baktın? Adın ne hemşerim? Ne istiyorsun?
Mafya Bey, ben bugün annemi gömdüm de.
Öldü mü?
Öldü ki gömdük.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Peki ben ne yapayım senin için? Ne istiyorsun?
Ben onun katilini arıyorum.
Allah Allah. E, öldürüldü mü yani?
Maalesef.
E, peki kim öldürdü?
Hurdacı.
Hurdacı mı?
Ben de sizin onunla iş yaptığınıza dair bilgiler var da bir sormak istedim. Acaba onun nerede olduğunu biliyor musunuz?
Lan oğlum. Alın lan şu adamı dışarı. Manyak mıdır, nedir, arızalı mıdır?
Tamam, tamam ben ben çıkarım, tamam, tamam.
Alın.
Ben size bir telefon numarası bıraksam. Bir şey olursa siz beni buradan ararsınız.
İyi misiniz?
Ben iyiyim de patronun öldü.
Ne?
Şurasında bir delik açtım. Sever miydin onu? Şimdi sen polisi arayacağım dersen seni de öldürmek zorunda kalırım. Ama aramayacaksan gidiyorum.
Asla aramam.
Bir güvercin tedirginliğindesin. Sakinleş. Sırada kim var?
Burhan diye bir adam.
Neredesin sen?
Bayıl.
Maraşlı. Neredesin sen ya? Ben her yerde seni arıyorum biliyor musun sen? Niye tedavi olmak istemiyorsun sen?
Çünkü ben hasta değilim de ondan. Herkes derdimi anlatıyorum, kimse anlamıyor beni. Atla hadi. Seni bugün gerçeklere götüreceğim.
Nereye?
Mehmet'e.